Ayhan Dayan, e, lokantacıyız. E, Yüksekova olarak yani e, bu son dönemlerde zor dönemler geçiriyoruz. E, genellikle sınır kapılarımız da kapalı olduğu için e, bizim bu taraflar iş konusunda çok maddi sıkıntılar çekiyoruz. E, esnafımız da e, genellikle yani çoğunlukla biz kafeler olsun, e, lokantalar olsun zor durumdayız. Yani e, emin ol hiçbir zaman bu kadar sıkıntı çekmemişiz yani. E, geliş gidiş yok yani bu pandemi yüzünden millet mesela çalışıp da bir yerlerde rahatça bir şey yiyemiyor. E, yani en çok zorlanan şu anda e, biz kafeler, lokantacılar zor dönem geçiriyoruz. E, tabii bunun da e, bizim e, Yüksekova'da geliş gidişlerimiz olmadığı için, sınır kapılarımız kapalı olduğu için, ticaret olmadığı için yani esnafımız çok mağdur. Milletimiz yani işsizlikten dolayı zor günler geçiriyor. Yani en büyük kaynağımız yani bu pandemiyi atlatıp bu pandemiyi atlatıp daha güzel günlere, daha güzel iş verici olan kapılarımız açılsın. Bu sınır kapılarımız açıldığı zaman işler olur, geliş gidişlerimiz olur. E, lokanta olarak yani esnaf yine doğru düzgün mesafeli bir şekilde yiyip içmesine başlayabilirler yine şeyden. Yani böyle olursa inşallah daha da güzel günlerimiz olacak. Ama bu zamanlarda e, en çok sıkıntımız yani bu pandemide çektik. Yani kiralarımızı ödeyemiyoruz. Elemanları hepsini çıkartmışız. Elemanları mesela çoğunlukla mesela diyelim on beş kişi çalıştırıyorduk. Şimdi e, beşe inmiş, altıya inmiş yani. E onlar da hepsi mağdurdular. Yani evlerine belki onlar günde elli milyon ailesini geçindiren ailelerimiz var burada. Yani e, bunlar da bizim bir eksiğimiz. İş olmayınca biz de zor durumda kalıyoruz, onlar da zor durumda kalıyor. Bizim e, bizim bu taraflar yani genellikle vaka sayımız yani çoğunlukla yok yani düzelmeye gider ama bilmiyorum e, artık nasıl e, bir e, karar verecekler. Acaba e, millet oturduğu zaman mesafeli mi oturacak, e, zamanla mı oturacak yani onu da bilmiyoruz yani. Yani açılsa daha güzel olur. Yemin ediyorum yani çünkü zor durum, zor günler geçiriyoruz. Lokantacılığı mesela lokantacı e, olduğumuza rağmen yani bizim e, yani bu pandemi kalkıp da yani e, millet eskisi gibi yani lokantalara girip de yani esnaf da yeme içme şeylerine yani rahat bir şekilde e, yemelerini istiyoruz. Yani işlerimizin daha güzel çalışmaları mesela açılmasını istiyoruz. Yani zor dönem geçiriyoruz şu anda.
Evet, öncelikle ben böyle bir şeyi Yüksekova halkına sunduğumuz için Yüksekova Güncel'e teşekkür ediyorum. Ben Mürsel Doğan, kent A V M işletmecisiyim. Yıllardır burada esnaflık yapıyoruz. Ve bu süreçte yani biz bundan önceki süreçte de bayağı sıkıntılar yaşadık ama bu süreçte bayağı pandemi durumunda çok çok daha sıkıntılar yaşıyoruz.
Özellikle bu kira işlemleri olsun, ondan sonra bu cumartesi pazarı kapanmaları, yani kısıtlamalar çok çok etkiliyor bizi. Devletin herhangi bir e, imkan yok. Yani bize hani işte bir veya beş lira kira bedeli ödeyeceğiz. Onlar da yok. Sadece basit usulleri ödendi ama ki vergileri ödeyen gerçek usullardır, şirketlerdir. Ve bu şekilde hiçbirisine şey yapılmıyor. Yardımda bulunmadı. Ama e, yani e, nasıl diyeyim, bu devlet yetkilileriyle görüştüğünüz zaman işte biz esnafımıza yardım ediyoruz, şey yapıyoruz. Herhangi bir yardım almadık bugüne kadar. Ve biz e, tam bu bir seneye yakın oldu. Bir seneye hatta geçti bu pandemi durumunda. Herhangi bir şeyde faydalanamadık. Onu söyleyeyim öncelikle. E, gerçekten esnaf çok zor durumda. Biz istiyoruz ki bu insanlara, yani bu esnafa, çünkü neticede ekonomiyi ayakta tutan esnaftır. Bu esnafa yardımcı olmaları lazım. Önce esnafı kalkındıracak ki esnaf da ekonomiyi kalkındırsın. Onun için biz tek amacımız bu iki ülke sınır olmamıza rağmen bu kapıların açılması, kapılarda e, Yüksekova'nın yüzde sekseni bu kapılarda geçimini sağlıyor. Biz buradan oraya getiren malzemeyle veya oradan getirilen malzemelerle insanlarımızın çoğu oradan geçimini sağlıyor. Onun için biz istiyoruz ki bu kapılar bir an önce açılsın. Bu pandemi durumunda insanlarımız için ne gerekiyorsa yetkilerin yapılması lazım. Bu kısıtlamaların kalkmasını istiyoruz. Yasaklara uyan bir ırktır. Yani e, kendi çıkarları doğrultusunda şeysinde mesela sağlık tabii her şeyden önce gelir. Ama biz istiyoruz ki e, devlet de bundan dolayı bize biraz yardımcı olsun. Şey, ama insanlarımız gerçekten mağdur şey, ama devletin kurduğu bütün yasaklara da uyuyorlar. Bundan da tek temennimiz işte insanlarımız duyarlı olsun. Daha çok yani mesafeye dikkat etsinler. Maske, mesafeye gerçekten bu önemlidir. Bunu koruma bilmemiz için de bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani devletin de bunu veya kurumların, e, mülki amirlerin yetkisi içerisinde bunları sürekli denetlemelerini istiyoruz. Bunları denetlediği sürece biz böyle devam etsek inşallah bu yasaklar da kalkar diye düşünüyorum.
Rıza Macit, Dubai Çeyiz'in sahibiyim. Ee, öncelikle hoş gelmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Ee, abime söyleyeyim, şu anda bizim bu Yüksekova'nın çok sıkıntıları var. Sıkıntılarından birisi şu anda esnaf olarak bayağı bir mağdur durumdayız. Ee, öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi normalde ayın yirmi gününü çalışıyoruz. on günü hemen hemen kapalıyız. O bizi çok etkiliyor. Ee, hele hele e, kira konusunda. Yani hakikaten e, zor durumdayız. Şimdi büyüklerimizden ricam budur.
E, sınır kapısı açılsın mutlaka. Bundan sonra inşallah pandemi de bitiyor. O aşı geldikten sonra pandemi bitiyor. Belki inşallah işlerimiz böyle düzene girer. Önceden söylemişler burayı il yapacaklar. Çok güzel olur. İl olursa çok güzel olur. Abime söyleyeyim. E, biraz bu sınır kapısında çok daha e, yani sınır kapısı çok daha önem taşıyor bizim için. E, sonuçta buradaki millet de ne fabrika var ne bir şey var. E, sınırdan sınır ticaretiyle alışveriş yaparak, e, valiz ticareti yaparak geçim, geçimini sağlıyor. Tabii ister istemez de bu e, bizim yani esnafa da yansıyor bu konuda. İşte e, istediğimiz odur. Yani millet de para kazansın, geçimini sağlasın, kapılarımız açılsın. Yani güzel bir hayatımız olsun. Tabii ki e, şimdi dediğim gibi öncelikle ben söyledim size. Yani bu e, hafta sonları bu iki gün tatil hakikaten yani çoğu kişiye göre mesela örneğin örnek vereyim. Şimdi bizler, biz küçük esnaf olarak dükkanlarımız e, hafta sonları kapalıdır. Ama nedir? E, gel bu ki e, büyük marketler e, örneğin e, Migros'tur, A yüz bir'dir. Bunların hepsi açıktır. Yani bizim payımızı mutlaka onlar alıyor. Gerçi yani e, hafta içi de en çok aldığı, bizim payımızdan en çok aldığı o marketlerdir. Ama e, şimdi bu hafta sonu da onlara açık, bize tatil olması biraz daha bizleri hakikaten çok sıkıyor. Yani o da eğer kalkarsa, bu hafta sonlarda kalkarsa biz de işimize devam edebilsek çok güzel olur.
Özoptik Kırtasiye, Sinan Tayak, işletme sahibiyim. Kırtasiye'de pandemi sürecinden en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de biz olduk. Bizler de nasibimizi ayrıca aldık. Ee, dayanmaya çalıştık, çok çabaladık, çok çalıştık, çok emek verdik. Umarız bundan sonraki süreçte e, hayat normale döner. Normale dönünce insanlar yaşamlarına kaldığı yerden devam eder. Bu süreçte e, mülk sahipleri e, bizlere çok sıkıntılar yaşattılar. Yani <clears throat> yapan da vardı, yapmayan da vardı. E, kiralar olsun, zamlar olsun, e, pandemi sürecindeki sıkıntılar. Biz düşünenler, yani bizi düşünenler olmadı aslında, öyle diyelim. Bizi düşünen olmadığı için bizler daha sıkıntı çektik. Umarız bundan sonraki süreçte e, okullar açılır. Hayat biraz daha normalleşir. Bizler de hepimiz özlediğimiz hayatımıza devam ederiz.
İlimiz, <clears throat> ilimiz ve ilçemiz e, Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre iyi durumda, iyi durumdayız ve buna rağmen halen hafta sonları kapat, kapalıyoruz, kapatıyoruz. Bu bizi daha da kötü etkiliyor. Bundan sonraki süreçte umarız e, açılır, biraz daha hayat normale döner. E, normalleşme süreciyle beraber bizler de toparlanmış oluruz. Çünkü e, şu ana dek ciddi sıkıntılarımız var, ekonomik sıkıntılarımız var. Bankalardaki krediler olsun, vergilerimiz olsun, e, S G K borçlarımız olsun. Bir sürü sıkıntıyla boğuşuyoruz. En azından kepenk indirmemeye gayret ettik. Dileriz, umarız bundan sonra hayat normalleşince bizler de normalleşme adımlarını atarız. Biliyorsunuz Yüksekova'ya yüksekokul getirildi. Yüksekokul açıldı. Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Fakat bunun sadece tabela, tabelada kalmaması lazım. Yani fakülteler e, ya da farklı bölümlerin açılarak öğrencilerin ilçemize e, kazandırılması lazım. Böyle olunca bizler de tabii insani olarak, esnaf olarak elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bundan şüphe olmasın. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ee, Yüksekova için güzel umutlarımız olsun. Güzel dileklerimiz olsun. Güzel bir yaşamımız olsun. Ekonomik olarak insanlar sıkıntı, çok sıkıntıda. Sınır kapımızın burada yanı başımızda olması e, ve halen kapalı olması ayrıca bir sıkıntı. Dileriz adım adım güzel günlere adım atarız. Bundan sonraki sürecimizde, normalleşme sürecimizde insanlarımız eminim e, herkes zaten duyarlı, herkes zaten önemsiyor süreci. Süreçten yana sıkıntılı. E, kafelerin açılması, restoran, lokantaların açılması, bundan sonraki hijyen, sosyal mesafe kuralları had safhada olursa inşallah hiçbir sıkıntımız olmayacak. İlçe olarak daha da güzel, örnek, sağlıklı bir ilçe olarak gündemde olacağız.